Kayseri'nin Ağırnas Mahallesi'nde yaşayan Mustafa Halıcıoğlu, babadan kalma ve sonradan bölgeden topladığı yüzlerce el dokuması halıyı güvelenmemesi için serdi. Tarihi konağa serilen yüz yıllık el dokuması halılar desenleriyle rengarenk görüntüler ortaya çıkardı. Mustafa Halıcıoğlu, el dokuması halı kültürünü gelecek nesillere aktarmak istediklerini ifade etti.
Keşke şu anda dokuyan e, kızlarımız, kadınlarımız olsa da bu sanatı devam ettirebilsek. Elimizde bizim mevcut şu an yüze yakın halı tezgahımız var. Bu küçükleri, e, buna al, e, bu e, dört yüz otuzluk bir halı. E, bunun yedi yüzlükleri var, sekiz yüzlükleri var. Yani sekiz yüz, yedi yüzlük dediğimiz iki metreye üç metre olan, e, öbürü de üç metreye dört metre olan halılar var. Halı tezgahları. Elimizde mevcut onlar. Ama e, dokuyan olmadığı için e, maalesef ki onlar da tarih gibi yok oluyor.